Yedi Başak İnsani Yardım Derneği, yurt içi ve yurt dışında yaptığı insani yardım çalışmalarıyla ihtiyaç sahipleriyle yardımsever insanlar arasında köprü olmaya devam ediyor. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği Başkanı Mustafa Bulut, tarih boyunca Pakistan ve Türkiye dar günlerinde birbirlerinin yanında durmuştur ifadelerini kullandı.
Bugün Pakistan tarihinin en büyük sel afetiyle mücadele ediyor. Muson yağmurlarının aşırı yağması ve buzulların erimesi sonucu ciddi seller oluştu. Ülkenin neredeyse yarısı sular altında. Binden fazla insan hayatını kaybederken yüz binlerce insan da bu selden yaralı olarak kurtuldu. 33 milyon insan bu selden etkilendi. Yedi Başak Derneği olarak bu afet başladığı günden itibaren gerek içerideki partner kuruluşumuz, gerekse AFAD koordinesinde oluşturulan iyilik trenlerine katkı sunarak Pakistanlı kardeşlerimizin yanında olduk. 3 Ekim Pazartesi günü Pakistan'a giderek bu çalışmaları daha da arttırarak kardeşlerimize ulaştıracağız. Acıları dindirmek, mazlumların yüzüne tebessüm olmak ve kardeşlerimize dayanışma adına Pakistan'da olacağız. Bir taraftan gıda kolisi ulaştırırken aynı zamanda sıcak yemek ulaştıracağız kardeşlerimize. Evi selden etkilenen ve bugün çadırlarda yaşamak durumunda kalan kardeşlerimiz için çadır kamplar oluşturacağız. Bir taraftan hijyen paketi dağıtırken diğer taraftan da sağlık taraması yapacağız. Zira aşırı yağan yağmurlar henüz seller çekilmedi. Topraklar sular altında. Temizliğe, hijyene dikkat edilmezse sağlıkla alakalı ciddi sorunlar ve ciddi salgın hastalıklar oluşabilir.